Ortahisar'da Mustafa Ateş eski AK Partili rakibine ters köşe yaparak yeniden başkanlığa seçildi. otuz bir Mart yerel seçimleri kapsamında oy kullanma işlemleri tamamlandı. Bununla birlikte oy sayım işlemleri aralıksız bir şekilde devam ediyor. Nevşehir'de sonucu en çok merak edilen yerlerden biri olan Ortahisar'dı. Ortahisar'da mevcut başkan Mustafa Ateş eskinin koyu AK Partilisi ve şimdinin sözde Milliyetçi Hareket Partili rakibi Ali İhsan Özendi'ye adeta hedefini şaşırttı. Seçimin kazananı tekrar mevcut başkan Mustafa Ateş oldu. AK Parti'den aday adayı olan, sonrasında Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday olan Ali İhsan Özendi ile yarışan mevcut başkan Mustafa Ateş tekrar güven tazeledi. iki bin on dört yılında Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı İsmail Genç'e karşı kaybeden Ali İhsan Özendi, on yıl sonra bu kez Milliyetçi Hareket Partisi ile girdiği seçimde AK Parti'nin adayını kaybetti.